Merhaba oyun takipçileri, bugün sizlerle Five Nights at Freddy's 1 oynayacağız arkadaşlar. 2 ile 3'ün serisinin gelmesini istiyorsanız abone olun arkadaşlar. Oyunun mini bir korku oyunu arkadaşlar. Adından anlaşıldığı gibi 5 gecede bitiriliyor. Herkes biliyor bu oyunu zaten. Şurada shop var. Ona basıp istediğinizi alabilirsiniz burada. Arkadaşlar durun. Oyundan çıktım yanlışlıkla. Oyunun hikayesini... Lan! Neye girdik biz? Clash'a mı girdik? Oyunun hikayesini bilmeyenler için anlatayım arkadaşlar. İlk olarak güvenlik görevlisiyiz. Onu söyleyeyim. Bir pizzacı. Burada işte ayıcıklar var. Bu ayıcıklar böyle herkesi eğlendiriyormuş, mutlu ediyormuş ama geceleri bir sebepten dolayı çılgına dönüyorlarmış. Böyle rastgele geziyorlarmış her yeri İnsan aramak için. İnsan bulunca da korkutup korkudan bayıltıp yiyorlarmış. Arkadaşlar oyunun ana karakteri Freddy, 2 Bonnie, 3 Chica, 4 Foxy, 5 Mangle arkadaşlar. Bu oyunda Mangle var. En güçlü altın Freddy. Neyse biz başlayalım. İkinci oyunda Mangle var bu oyunda da. 5 çocuk ölmüş. 5 çocuğun ruhu bunlara kaçmış. Evet arkadaşlar, oyun böyle işte gördüğünüz gibi. Bu kamera. Burada da masa. Bu oyunun amacı arkadaşlar.
Hello? I want to record a message for you settle in on your first night.
Burada 3 tane robot var.
I actually worked at
Gördüğünüz gibi burada 3 tane robot iyi robot değil.
on my last week now, as a matter of fact. So,
Bu robotlar böyle yavaş yavaş kalkıyorlar arkadaşlar.
well, but I'm just you'll be fine. So let's just focus on getting through your first week, okay? Let's see. First, reading from the compass.
Burada da Foxy'nin yeri var. Sonra doğrudur, bozuk yazıyor.
It's kind of a regional thing, you know.
Mangle'ın yattığı yer nere bilmiyorum ama.
Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place where kids and Grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Bir süre böyle masamıza bakmanız gerekiyor arkadaşlar.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Ölüyorsunuz. Şurada
Upon discovering that damage or death has occurred, please report lost 1098 property of temporarily
3 tane robot var. Bunların adlarını sayacağım. En soldaki mavi gibi Bunny gitar var elinde. Ortadaki Let's Eat yazıyor.
carpet been replaced, blah, blah, blah.
Chica kuş.
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Ayı olan Freddy arkadaşlar.
The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Ondan sonra
No. If I were a corn those same suits on for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit nervous.
şey lan videoyu kapatacağız.
So remember, hold a special place in the hearts of children.
Fayda.
Show them a little respect, right?
Fayda.
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Bismillahirrahmanirrahim.
They're left in some kind of free roaming mode at night. Something about their servos locking up off for too long.
Tamam, burada. Kaçtı.
They used to be allowed to walk around during the day, but then there was the bite of 87.
Nereye kaçtı?
Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know? Now, concerning door safety, the only real risk the night watch here, if any, is that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Evet. Arkadaşlar ben biraz sesini kısayım. Lan hayda.
They'll most likely see you as a
Gerekmediği zaman böyle kapılar kapatmayacaksınız.
Now, since there's a Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Adam hala konuşuyor.
Now, it wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with epoxy and wires and animatronic devices, especially around the facial area.
Burada.
So you can imagine your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort.
Bonnie burada. Tam ayıcık yerinde.
The only parts of you that would likely see the light of day again would be the eyeballs and mask.
Bir yeri. Bu arada mesaj geldi. Yo Alperen.
They don't tell you these things when you sign up.
Oha.
But hey, first day should be a breeze.
Yürü git lan.
We'll chat with you tomorrow. Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power.
Bakalım.
All right, good night.
Evet. Hala burada. Oyunu biliyorum arkadaşlar. Çok iyi biliyorum. Kaçtı mı yok. Kapatacağım. Burada. Pislik. Burada. Daha çık varım. Hala orada ya.
Aha. Saat 6. Of. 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 İkinci gece. Neyse, ikinci oynarız sonra. Arkadaşlar, ikinci gece gelmesini, yani ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olun. Zaten gelecek abone olmasanız da, ama abone olun yani. 2 ile 3'ü de çekeceğim. Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.